Bugün yurttaşlara basın ve haber alma özgürlüğünün kısıtlanması hakkında ne düşündüklerini soracağız. Onların düşüncelerini en şeffaf şekilde sizlere yansıtacağız.
Merhaba.
Ee, haber alma özgürlüğünün kısıtlanmasıyla alakalı düşünceleriniz nelerdir diye soruyoruz.
Yaptıkları çok saçma bence, çok yanlış bir iş, bir şey.
Sizce neden böyle bir şeye gerek duydular?
Haber almamamız için ama yani gerek yoktu.
Ee, yani bugün bu mahkeme kararı bile beklenmeden yasaklanması... E...
Hiç gerek yoktu bence. Yaptıkları yanlış bir işlem. Şimdi yanlış bir şey söylersen <laughs> de konuşayım.
Yok yani düşüncenizi şeffaf bir şekilde iletebilirsiniz. Hakaret etmediğiniz sürece. Yani
İşte hakaret ederim diye korkuyorum. <laughs> Ha,
ya hakaret etmeye gerek yok. Ee, peki son olarak bizleri izleyenlere ne söylemek istersiniz?
bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, haber alma özgürlüğünün kısıtlanmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz diye soruyoruz.
Yani şimdi ne düşünüyorum? Yani insanların genel kaynağı yani eğlenceli bir, yani mesela şu an ben de nişanlı olduğum halde şu an nişanlımdan görüşemiyorum, edemiyorum. Yani neden oldu, niye yaptı, bula bula devlet buna mı geldi? Aşağısı ben elli liraya yani kavun satıyoruz, bizden almıyorlar. Yani bu kadar onca şeyi şeylere rağmen kalkıp olmayacak muhabbetlere devlet getiriyor.
Peki yani düşünce özgürlüğünün kısıtlandığını da düşünüyor musun bununla beraber?
Yani şahsen ben şu an hiç kararsızım yani. Nasıl diyeyim? Şu an hiç hoş bir şey değil. Instagramcıyı kapattırdılar abi.
Yani bir, bir anlık e, mahkeme kararı bile beklenmeden e, bir gece yatıyorsun, sabahın uyanıyorsun ve e, kullandığın uygulamaya giriş sağlanamıyor. V P N üzerinden bağlanıyor.
İşte
Yurt dışındaki e, yani mobil bağlantılar kullanılarak bağlanmayı sağlıyorsun.
yani öyle sağlıyor da şey mesela ben o dediğin şeyi abi ben anlamıyorum etmiyorum. Aa, az önce nişanlım abi yazıyor TikTok'tan bana. Yok diyor ben diyor Instagram'a diyor giremiyorum edemiyorum konuşamıyorum. E dedim ben de giremiyorum yapamıyorum. Oradan diyor bağlanacağız. Yani ne alaka bu? Bir, çok bir saçmalık bir şey oldu abi.
Peki sence niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Doğru bir şey mi sence yapılan?
Yo doğru bir şey değil abi. Yani şahsen benim hepsi özelliklerim orada kaldı. Erişemiyorum bütün bilgilerime.
Oradan satışlar da yapabiliyorsun belki de.
Aynen öyle abi.
Ürünlerini tanıtıyorsun.
Yani hikaye yapıyoruz, şey yapıyor, müşteriler çıkıyor abi, ediyor. Yani bütün hesaplarım, bilgilerim orada benim.
Ee, peki son olarak bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Yani
Mesajın ne olur?
vallahi son olarak ne diyeyim abi?
Gönlünden ne geçerse onu söyle.
Vallahi destek olalım. Böyle bir şey kaldırılsın yani. Böyle bir saçmalık olmaz. Sence devlet yani bunu bile bile yapmıştır yani bu durumu.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Merhaba abi.
Haber alma özgürlüğünün kısıtlanması ile alakalı ne düşünüyorsunuz diye soruyoruz. Düşünceniz neler acaba?
Vallahi abi şimdi sabahtan beri yani sıkılmış durum, durumdayız yani. Akşam eve gidince yapacak bir aktivitemiz kalmadı. Sonuçta her genç Instagram'ı kullanıyor. Yani Instagram'a giriyor. Ee, bunları kaldırınca devlet gençler e, sıkılacak yani bu durumda. Zaten sosyal medyada da aktif olarak şeyler var, tepkilerimiz var. Ee, yani olumsuz olduğunu düşünüyorum. Ee, şeyden kaynaklı olduğunu düşünüyorlar yani genellikle gençler. Ee, son dönemde e, vefat eden Hamas'ın lideriyle alakalı olduğunu düşünüyorlar. Ee, yani bence bizi, bizim ülkemizle alakalı bir şey yok bu konuda. Bizim ülkemizde Instagram niye kapandı veya sosyal medya platformları niye yayınlar kapandı? Bunu hala anlamış değilim abi. Yani geri açmaları lazım bunu. Ülkede yas olduğunu düşünüyorlar yani. Sonuçta Hamas yani bizim için bir şey ifade etmiyor. Bunu söylemek istiyorum abi.
Eyvallah. Bizi, bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Vallahi ben tepkimi koyuyorum. Siz de tepkinizi koyun ortaya. Yani Instagram açılması lazım. Çok lazım bir şey abi.
Eyvallah.
Bu kadar abi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba.
Haber alma özgürlüğünüzün kısıtlanmasıyla alakalı düşünceleriniz neler acaba?
Ya şu dönemde özellikle bir sürü olaylar oluyor ve her şeyi sosyal medyadan görüyorum ben açıkçası. Sabah kalkıyorum, haberi görüyorum. Ona göre hani gün içinde insanlarla iletişimimiz, sohbetimiz bu yönde oluyor. Ee, ve bunu yapan meslektaşlar var. Hani insanlar influencer ve e, ne bileyim reklam yapıyorlar. Para kazanıyor.
E-ticaret yapanlar.
Evet. Ya da küçük işletmeler bu sayede para kazanıyor. Bu kapandı. Şimdi ne yapacaklarını düşünüyorlardı. Ben bile şu an bayağı yoksun kaldım. Bu şekilde yani bence çabuk geri gelmeli.
Peki son olarak bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur? Buradan tüm dünyaya.
Evet, abone olun. Çok samimisiniz.
Çok sağ olasın güzeliniz. Teşekkür ederim. Alma hakkınızın e, kısıtlanması ve yasaklanması hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, bence çok yanlış bir şey oldu. Onun yerine e, farklı uygulamalar ya da daha böyle artı on sekizli uygulamaların yasaklanması çok daha doğru olabilirdi. Çünkü Instagram çok sosyal kullanılan bir uygulamaydı ve hani şu an bence çok bayağı bir büyük bir kitle kayba ulaştı diye düşünüyorum ben. O yüzden yanlış oldu benim açımdan.
Peki e, bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Hmm, bilmiyorum ki şimdi hani ne konu hakkında diyebilirim.
Genel düşünce içinden geçenleri paylaşabilirsin.
<laughs> Aynen, takip edin kazanın.
<laughs> Eyvallah. Bir şey vermiyoruz da eyvallah, takip edin.
<laughs> Yok olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ağzına sağlık. YouTube'dan bakarsın.
Merhabalar.
Merhaba.
Haber alma özgürlüğünüzün kısıtlanmasıyla alakalı düşünceniz neler acaba?
Aslında çok kötü oldum çünkü e, her şeyi oradan görüyoruz. Bir şey mesela bir şey sipariş ediyoruz, bir şeye bakıyoruz, bir şeyle ilgileniyoruz. Yani görüyorduk, her şey oradaydı yani. Tamam, kötü şeyler de olabilir. Hani Instagram'da kötü şeyler de olabilir ama e, iyi şeyler de vardı yani. Çok güzel şeyler de vardı. Biz benim çok zamanım Instagram'da geçti. Aslında TikTok kapanacak. Instagram değil, TikTok kapanacak. Çünkü bütün rezillikler TikTok'ta. Bütün çoluğu, çocuk, herkes, kadın, iğrenç şeyler hepsi TikTok'ta. Kapanacak bir şey varsa, site varsa o da TikTok olması lazım bence.
Peki, sağ olun. Bizi dinleyenlere, izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı burada son olarak? Ne mesaj vermek istersiniz?
Mesaj vermek isterim ki hani Instagram'ı değil, TikTok'taki rezilliklerini bıraksınlar.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Ee, haber alma özgürlüğünün kısıtlanmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ee, şu an Instagram kapatıldı, Instagram uygulaması ülkemizde. Biz bu durumdan çok mağduruz gençler olarak. Mesela biz normalde sabah akşam Instagram'da yani takılırdık. Başka aktivitemiz yok. Mesela biz çalışırız, çalışmazsak evdeyiz, çıkmayız da dışarı. Valla Instagram kapatılması bir yandan yararlı oldu, bir yandan zararlı oldu. üç aydır görmüyordum kendisini. Sayesinde çıkmış olduk ama e, şöyle durumlar da var. Numarası olmayan arkadaşlarımız var. Onlara da yazamıyoruz. Aynı anda da haber almamız kısıtlandı. Ben mesela Hamas'ın liderinin öldürülmesinin bizim ülkemizde pek bir sıkıntı yaşa- yaşatacağından şey değildim yani. Emin değildim. Ama bu durum işte bizi de olumsuz yönde etkiledi. Böyle yani düşüncelerim bu kadar.
Eyvallah. Peki bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Abi bizi izleyenlere şunu söylemek isterim. Haklarını savunsunlar. Hashtag atsınlar Twitter'a, Instagram açılsın diye. Ben de zor durumdayım. Ama beni sevenlerin de gözünden öperim. İzleyenler beni bilir zaten.
Eyvallah. Sağ olasın. İyi akşamlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Haber alma özgürlüğünün kısıtlanmasıyla alakalı düşünceniz neler diye soruyoruz.
Yani özgür bir ülkede yaşıyoruz, yaşadığımı biliyorum. Ama bu tür kısıtlamalar olduğu için kendimizden yani böyle ne bileyim yani kötü örnek olunuyor yani insanlara karşı. Yani elimize telefonumuzu aldığımız zaman sosyal medya kapatıldığı zaman tüm insanın mesela özgürlüğünü kısıtlıyorlar. Bu kötü şeyler bence olmaması gerekiyor yani. Yani bu duruma cidden üzülüyoruz yani ülkece. Üzülüyoruz yani.
Peki. Merhabalar.
Merhabalar.
Haber alma özelliğinin e, haber alma... Dayın haberi yok.
Gebze'de araç yanıyor.
Abartma lan, ne yangını? Egzozundan şey attırıyor adam. Hararet yapmış oğlum araba.
Kayıt açık, kayıt açık mı? Kayıt, bir kayıt yapacağız. Bir konuş.
Merhaba.
Şöyle uzaklaşayım. Kayıt, kayıt, kayıt. Çarşı Medya T V konuş.
Merhabalar. Çarşı Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Bugün özgürlüğünün kısıtlanmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz diye soruyoruz.
Vallahi abi.
Bir tanecik çorap alın, bana bir yardım edin.
Vallahi abla. Var mısın?
Ne çekecek?
Çekme abi şimdi. Kapatsana. Kapat abi. Kapat. Kapat.